Evet, şimdi aşağıda gösterilen şekil 1'deki tüplerde K ve L sıvıları bulunmaktadır. Arkadaşlar K ve L sıvılarını görüyorsunuz. Şimdi bu tüplere kırmızı renkli brom çözeltisi eklendiğinde birinci tüpteki renk kaybolmazken demek ki birinci tüpteki K sıvısı bromlusun rengini gidermemiş arkadaşlar. O zaman ne olabilir bu? Bir alkan molekülü olabilir. Çünkü alken ve alkinler bromlusun rengini giderdiği halde alkanlar bromlusun rengini gidermezler arkadaşlar. Yani yapısında pi bağı yoktur diyebiliriz. Evet, buraya bir ekleme yaptık arkadaşlar sorumuza. K ve L molekülleri düz zincirlidir şeklinde. Evet, yani daha net sonuç alabilmek için sorumuzdan sevgili arkadaşlar. İkinci tüp renk kaybolduğuna göre o zaman L sıvısı bir alken ya da alken molekülü olabilir şeklinde yorum yapabiliriz. Evet, öyleyse K molekülleri doymuş hidrokarbondur. Doğrudur diyoruz. Bromlusun rengini gidermediği için doymuş hidrokarbondur. L molekülleri doymamış hidrokarbondur. Bromlusun rengini giderdiği için doymamış hidrokarbondur. L molekülleri karbon atomları arasındaki pi bağı içerir arkadaşlar. İkili ya da üçlü bağ içermek zorundadır diyoruz. Çünkü bromlusun rengini gidermiş alken ya da alkin olmak zorundadır. Evet, K moleküllerinde tüm bağlar tekli bağdır. Doymuş hidrokarbonlarda bütün bağlar tekli bağlardır arkadaşlar. Bu ifade de doğrudur. Dolayısıyla bütün bağlar tekli bağ ise karbonların hibrit türü sp küptür. Sp kare olamaz. Sp kare olduğunda yapısında pi bağı içerir arkadaşlar ki bu durumda da düz zincirli bir molekül alken olur ve bromlusun rengini giderir. Öyleyse yanlış cevabımız E seçeneğidir. Evet, şimdi arkadaşlar numaralandırma ikili ya da üçlü bağa yakın uçtan başlanır. Hangisi uca yakınsa ondan başlayacağız arkadaşlar. O zaman bir de buradan başlayacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5 şeklinde. Adlandırma alkene göre yapılır arkadaşlar. Öyleyse 1 penten şeklinde yazacağız. Ve üçlü bağın yeri belirtilir arkadaşlar. Sonda 3 in diyeceğiz. Tamam mı? 1 penten 3 in. Evet, yani 1 penten 3 in. O zaman şunun ikisini alıyoruz. Peki burada ise arkadaşlar bakın yine kim uca daha yakınsa numaralandırmayı ona göre yapıyoruz. O zaman buradan başlayacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5 diyeceğiz arkadaşlar. Ve yine adlandırmayı alkene göre yapacağız. Yani 3 penten 1 in şeklinde adlandıracağız arkadaşlar. Öyleyse cevabımız D seçeneğidir. Evet, şimdi arkadaşlar iki büten bileşiği için NH3 AgNO3'te tepkime verir ifadesi yanlıştır. Buraya eksi gelmeli. O zaman şunları eledik hemen. Yapısında pi bağı içerir arkadaşlar. Alkendir. Dolayısıyla pi bağı içerir ifadesi doğrudur arkadaşlar. Buraya artı gelecek. Bir pentin için arkadaşlar bromsun rengini giderir ifadesi doğrudur. Buraya yine artı gelecek arkadaşlar.
Evet, o zaman şuradayız bakın artık. Tamam, ya da devam edelim. NH3AgNH3'te tepkime verir. Bir pentin uç alkindir arkadaşlar. Dolayısıyla NH3AgNH3'te tepkime verir. O zaman buraya da artı gelmesi gerekiyor. Tamam. O zaman birincisi eksi olacak. Diğerleri ise artı şeklinde devam edecek arkadaşlar. Cevabımız A seçeneğidir. Evet, şimdi arkadaşlar toluen metil benzendir. Nitro da zaten NO2 grubudur. Orto diyor. Bakın burada zaten açıklamayı yapmışız arkadaşlar sorumuzda. Orto 1-2 şeklinde bağlanacak. O zaman NO2 grubu metile, metil benzene 1-2 şeklinde bağlanması gerekiyor arkadaşlar. Yani cevabımız B seçeneği olur diyoruz. Tamam.